Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar, ders izleyine hoş geldiniz. Bugün sizinle ısı konusunu öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Isı bir enerji türüdür çocuklar ve maddenin iç enerjisi veya toplam hareket enerjisi olarak da tanımlanabilir. Isı aktarılabilen bir enerjidir. Sıcak maddeden soğuk maddeye doğru bir ısı alışverişi gerçekleşir. Yani 60 santigrat derece olan cisimden 20 santigrat derece olan cisme doğru bir ısı aktarımı gerçekleşir. İşte bu aktarım sıcaklıklar eşitlenene kadar devam eder. 60 ve 20 santigrat derecenin toplamı 80 santigrat derece. Yani her iki maddenin de sıcaklık değeri 40 santigrat dereceye kadar ulaşana kadar bu aktarım devam edecektir. Ve maddeler birbirinden farklı ısı iletim özelliği gösterir. Bazıları ısıyı çok iletir, bazıları da neredeyse hiç iletmez. Bu iletim özelliğine göre biz maddeleri ikiye ayırıyoruz. İlk olarak ısı iletkeni maddelerden bahsedelim. Isıyı ileten maddelere ısı iletkeni maddeler diyoruz çocuklar. Demir, alüminyum, beton, bakır, taş, çinko tencere gibi maddeler ısı iletkeni maddelerdir. Diğeri ise ısı yalıtkanı olan maddeler, yani ısıyı iyi iletmeyen, neredeyse hiç iletmeyen olarak düşünebilirsiniz. Isı yalıtkanı olarak adlandırılıyor bu tür maddeler. Plastik, strafor köpük, yün, mika, tahta, karton, cam yünü de ısı yalıtkanı maddelere örnek olarak verilebilir. Isı iletimi tanecikler sayesinde gerçekleşir. Şimdi taneciklerinin birbirine en yakın olduğu maddenin hali katı hal olduğuna göre katı halde ısı iletimi en fazladır, en iyidir. Ancak sıvı halde katıya göre biraz daha az, gaz halde de en azdır. Yani tanecikler arasında ısı iletimi gerçekleşeceği için tanecikler birbirine ne kadar yakınsa o madde daha iyi ısıyı iletir. Gazlar kötü ve katılar en iyi iletir diyoruz. Bir süper bilgiyle devam edelim. Biraz önce bahsettiğimiz taneciklerden yola çıkarak ısının yayılmasını isimlendirebiliriz. Isının katı madde taneciklerinin birbirleriyle iletişimi sonucunda yayılıyorsa buna biz iletim yoluyla yayılma diyoruz çocuklar. Bakın burada eldivenle bir metal tutuyor ateşe.
Ve buradaki metal demir olsun. Demiri ısıtıyor. Eldiven olmasaydı iletim yoluyla, yani katı madde tanecikleri birbirine çok yakın ve birbirine burada ısınan diğerine çarparak titreşim hareketi yaptığı için iletiyor. İletim yoluyla eldiven olmasaydı buraya kadar taşınırdı ve bunu tutan insanın eli yanardı. İşte katılardaki bu ısı iletimine biz iletim yoluyla yayılma diyoruz. Benzer şekilde gaz ve sıvı haldeki maddelerin tanecikleri de yer değiştirmesi sonucunda, yani konveksiyon yoluyla yayılma diyeceğiz buna. Isının yayılması, yer değiştirmesi sonucu ısının yayılması da konveksiyon yoluyla yayılmadır. Yer değiştirme dediğimizde gaz ve sıvı maddelerin öteleme hareketi yaptığını hatırlamamız gerekiyor. Yine burada ateşin üzerine ellerini tutuyor ve ellerini ısıtan bir insanı görüyoruz. Bu da konveksiyon yoluyla yayılmadır. Son olarak ışık kaynaktan çıktıktan sonra saçılır. Boşlukta veya saydam ortamda ısı enerjisine dönüşerek yayılır. İşte buna da biz ışıma yoluyla yayılma diyoruz. Buradaki de hemen yıldızımız aklınıza gelsin. Güneş dünyamızın neydi? Isı ve ışık kaynağıydı. İşte ısı kaynağı olması ışıma yoluyla güneşten gelen ısının dünyaya ulaşmasından kaynaklanıyor çocuklar. Kış aylarında özellikle ısının evimizin içerisinden başka bir yere, yani dışarıya çıkmasını istemeyiz. Yaz aylarında da dışarıdaki sıcak havanın evimizin içerisine girmesini istemeyiz. Daha serin olmasını isteriz. İşte bu gibi sebeplerden dolayı ısı yalıtımı ortaya çıkıyor. Önce ısı yalıtımını tanımlayalım. Isının bir yerden başka bir yere geçmesini engellemek için yapılan işlemler ısı yalıtımıdır çocuklar. Yani yazın daha serin olmak için evlerimize ısı yalıtımı yapabiliriz. Kışın da daha sıcakta olmak için ısı yalıtımı yaparız. Isı kaybını engeller ve ekonomik açıdan ısı yalıtımı fayda sağlar. Yalıtım için ısı yalıtkanı olan maddeleri kullanıyoruz ve bunları da artık yalıtım malzemesi diyoruz çocuklar. Isı yalıtkanı maddelere baktığımız zaman taş yünü, cam yünü, silikon gibi malzemeler, ahşap, köpük, plastik köpük, çift cam gibi maddelerle karşılaşıyoruz. Bunlar ısı yalıtkanı maddelerdir ve ısı yalıtımı için evimizden yola çıkarak belirli yerlerde bu malzemeler, bu maddeler kullanılır çocuklar.
Isı yalıtımı yalnızca biraz önce bahsettiğimiz yalıtım malzemeleri sayesinde sağlanmaz. Bazen ısıyı soğuran ve yansıtan yüzeyleri de ısı yalıtımında kullanmamız gerekir. Bir maddenin ışık ışınlarını tutması soğurma olayıydı çocuklar ve açık yüzeyler soğurma olayını yapmıyorlardı. Yani açık renkli yüzeyler ışık ışınlarının neredeyse tamamını yansıtırlarken koyu renkli yüzeylerse ışık ışınlarını soğuruyorlardı. Işığın soğurulması ve yansıtılması konusundan yola çıkarak sıcak tatil bölgelerindeki evlerin duvarları genellikle ışığın tamamına yakınını yansıtmaları için açık renge ve çoğunlukla da beyaz renge boyanır çocuklar. Benzer şekilde itfaiyeciler veya yangın kurtarma ekiplerinin kıyafetleri de parlaktır. Bunlar ısı yansıtması ve olay esnasında da daha kolay fark edilmeleri için bu tarz kıyafetler giyerler. Petrol taşıyan tankerler de parlak yüzeylerden yapılır. Yani o tanklar parlak yüzeylerden yapılır. Bunun temel nedeni ışığın tamamına yakın kısmını geri yansıtmasıdır. Kışınsa biz daha koyu kıyafetler giyeriz. Koyu renkli kıyafetler tercih ederiz. Bunun nedeni de ışığın aslında soğurulmasıdır çocuklar. Evlerimizdeki ısı yalıtımından bahsettik, nedenlerini söyledik. Peki dünyamızın yani gezegenimizin ısı yalıtımını ne sağlıyor derseniz işte atmosfer dünyamızın ısı yalıtımını sağlar çocuklar. Bu nedenle dünyadaki gece gündüz sıcaklık farkı çok fazla değildir. Ancak Ay'a baktığımızda orada atmosfer yok denecek kadar az olduğundan bu sıcaklık farkı çok yüksek, yani 250 santigrat dereceye kadar çıkabilir. Ancak dünyada 15 ile 20 santigrat derece arasında değişebilir. Bazen daha da az olabilir. İşte bunun temel nedeni atmosferimizin dünyamızın ısı yalıtımını sağlamasıdır çocuklar. Isı yalıtımının önemi ve faydasına baktığımız zaman ilk olarak enerji tasarrufu karşımıza çıkar. Enerji tasarrufunu en kolay ısı yalıtımıyla sağlarız çocuklar. Ve bu enerji tasarrufu sayesinde hem ülkemizin enerji kaynaklarını korumuş hem de aile ekonomimize de katkı sağlamış, korumuş oluruz. Isı yalıtımının önemini daha iyi anlayabilmek için bir konuttaki ısı kayıp oranlarına bakalım. Zemin katta oturuyorsanız eğer %7 oranında bir ısı kaybınız var. Duvarlar nedeniyle %25, pencereler nedeniyle %13, çatı nedeniyle %30 Ve baca nedeniyle de %20 oranında bir ısı kaybı var. İşte bu nedenle ısı yalıtımı bizim hem sağlığımız açısından hem de enerji tasarrufu açısından oldukça önemli olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda çevre kirliliğini azaltıyor ve binaların ömrünü de ısı yalıtımı uzatıyor çocuklar. Örneklerle devam edelim. Yalıtkan maddeler ısı alışverişini artırır mı, azaltır mı? Bunun kararını vereceğiz. Yalıtkan maddeler nerede kullanılıyor? Isı yalıtımında. O zaman ısı alışverişini azaltması gerekiyor ki ısı yalıtımını daha iyi bir şekilde sağlayabilelim. Isıyı iyi iletmeyen maddelere tabii ki buradan, bu sorudan yola çıkarak aslında cevap verdik sayılır. Yalıtkan madde denir çocuklar. Yalıtım için kullanılan bazı maddelerin yapısında hava mı bakır mı bulunmasını bekleriz. Şimdi kullanım amacı yalıtım. Yalıtım için kullanacaksam bakır, iletim için iyi bir malzeme. Ancak bakır kullanırsam yalıtıma hiçbir katkısı olmayacaktır. O zaman hava bulunur diyoruz. Kış aylarında ısı yalıtımı için elbise tercihimiz ince mi olur, kalın mı olur? Tabii ki de kalın elbiseler tercih ederiz, değil mi? Toprak kaplar ısıyı iyi iletir mi, iletmezler mi? Ona karar vereceğiz. Toprak kaplar ısıyı iyi iletirler çocuklar, ancak biraz daha uzun sürede iletirler. Zaten toprak kaplarda yemek pişirildiğine göre ısıyı iyi iletmesini bekleriz. Süre olarak yaklaştığımızda biraz daha yavaş iletiyorlar. Yalnızca tek farkı bu. Verilen maddelerin ısı iletkeni ve ısı yalıtkanı olarak sınıflandırılması isteniyor. Şimdi öncelikle ısı iletkeni olanlardan başlayalım çocuklar. Plastik ısı iletkeni değil. O zaman hemen şuraya plastiği yazalım. Demir ısı iletkeni bir madde. Bakır ısı iletkeni bir madde. Cam ısı yalıtkanı bir madde. Köpük ısı yalıtkanı bir madde. Kağıt ısı yalıtkanı bir madde. Yün yine ısı yalıtkanı bir madde. Çelik ısı iletkeni bir madde. Tahta ısı yalıtkanı bir madde. Altınsa ısı iletkeni bir madde. Böylece sınıflandırmamızı yapmış olduk. Isı yalıtımı olan görselleri işaretlememiz isteniyor. Şimdi güvercine baktığımız zaman güvercinler kış aylarında tüylerini kabartarak tüylerinin arasına hava molekülleri ekleyerek ısı yalıtımı sağlarlar çocuklar. Dolayısıyla güvercin örneğinde ısı yalıtımı var.
Bakır tele baktığımızda ısı yalıtımının olduğunu söylememiz mümkün değil. Ancak iletimden bahsedebiliriz. Çaydanlık örneğinde yine iletim söz konusudur. Cam örneğine baktığımızda çift cam örneğini görüyoruz. Çift camlarda ısı yalıtımı vardır çocuklar. Burada yine duvarların etrafına köpükle bir ısı yalıtımı yapılıyor. Yine kış aylarında kalın kıyafetler giymemizde ısı yalıtımı örneğiydi biliyorsunuz. Aşağıdaki resimde ısı yalıtımı olan ev verilmiş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Evin yalıtımında iletken madde kullanılmıştır. Evin yalıtımında iletken madde kullanılsaydı kışın evin içi soğuk, yazın da evin içi sıcak olurdu. Dolayısıyla bu bilgi doğru değil. Isı yalıtımı sıcak ve soğuk havanın geçişini engeller. İçerideki sıcak havanın dışa çıkmasını ya da içerideki serin havanın dışarıya çıkıp sıcak havanın içeriye girmesini engeller. Yani sıcak ve soğuk havanın geçişini engellediği için doğru bir ifade. Isı yalıtımı enerji tüketimini azaltır. Evet, kışın daha az yakıt tüketimi sağlarız. Yazınsa daha az klima, örneğin daha az klima kullanabiliriz. Dolayısıyla enerji tüketimini de azaltır. 2 ve 3 benim için doğru cevap. Sıcaklıkları farklı iki madde vermiş. K ve L maddelerinin birinin sıcaklığı 30 santigrat derece, diğerinin sıcaklığı 50 santigrat derece ve bununla ilgili 3 farklı yargı var. Hangileri doğrudur diye soruyor. Sadece şekle bakarak ben sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğru ısı akışı olacağını belirleyebilirim çocuklar. Yani bir ısı aktarımı var ve bu L'den K'ye doğru olmak zorunda. Dolayısıyla K'nin sıcaklığı artarken L'nin sıcaklığı da azalacak. Şimdi yargılara dönüp tek tek değerlendirelim. Isının akış yönü L'den K'ye doğrudur diyor. Bunu ilk önce belirlemiştik zaten. Birinci yargımız doğru. K'nin sıcaklığı artar diyor. Çünkü ısı alan K olduğu için K'nin sıcaklığı artacak. Ancak L'nin sıcaklığı azalacak. Dolayısıyla 1 ve 2. yargı doğru, 3. yargı da yanlış olarak ifade etmemiz gerekiyor. Böylece bu ders videosunu da tamamlamış olduk çocuklar. Bir sonraki ders videosuna kadar kendinize ve tabii ki feninize çok iyi bakın. Hoşça kalın.